Selamlar, keyifler yerindedir umarım. Bugün birazcık geç kaldım video için. O yüzden birazcık az hisse aldım. Kısaca böyle toparlayıp hemen YouTube katıldaki haftanın takip listesi videosuna geçeceğim. Sonra da Amerikan borsalarının ikinci videosunun hazırlığını tamamlayıp onu çekmeye çalışacağım. O da yarın yayında olur diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Şimdi bugün fena olmayan bir endeks vardı. Yani kötü diyemem açıkçası. Gün boyu satıcılıydık. Sona doğru birazcık toparladık. Kötü bir gündü diyemem dediğim gibi. 11.070'lere zaten bir düşüş bekliyordum. Yani bugün olur, haftayı olur ama bir 11.070'i temas ederiz diye bir düşüncem vardı hatırlarsanız. Bugün o teması gerçekleştirdik. Ve o temas sonrasında da yeniden yönümüzü yukarı çevirdik. Harika bir retest yapmış olduk arkadaşlar. Videoları düzenli takip ediyorsanız zaten 11.070 temasını siz de bekliyor durumdaydınız. O yüzden bir anormallik olmadı bizler için. Ayrışan hisseler oldu, satış yiyen hisseler oldu ama ayrışanlar satış yiyenlere göre çok daha fazla olduğu için güne fena değil diyebiliyoruz rahatlıkla. Yönümüz yukarı. Cuma günü Moody's'in kredi derecelendirme raporu yayınlanacak. Not arttırımı bekleniyor. Bu sebeple Perşembe ve Cuma günleri iyi bir piyasa göreceğimizi düşünüyorum. 11.250, 11.300'lerin üzerine atmayı bekliyorum. 11.300 iyi bir direnç. O bölgenin üzerinde kalabilirsek arkadaşlar önümüzdeki hafta daha da güzel bir piyasa izleyebiliriz. Her ne kadar önümüzdeki hafta Moody's'in realizesini görecek olsak da genel manada ayrışan hisselerin devam etmesini bekliyorum sevgili dostlar. Endeks tarafında görüşüm tamamen pozitif şekilde devam ediyor. Şimdi hisselere geçelim. Geçmeden önce dediğim gibi birazdan yine YouTube katıldı haftanın takip listesi videosunu yayınlayacağım. Onu da izlemek isterseniz katıl butonuna tıklayarak Dantes Kulübü'ne üye olabilirsiniz arkadaşlar. Haftada özür diliyorum, ayda 8-10 arası video geliyor haftanın takip listesi ve ekstra içerikler şeklinde. Finansal danışmanlık hizmeti almak isterseniz ya da DANTES Price Action eğitim setini almak isterseniz mail aracılığıyla bana ulaşabilirsiniz. edanteskripto@gmail.com mail adresim, açıklamalar, detaylar yer alıyor. Ve sizden ricam kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. En önemli husus bu. Bunu ara ara hatırlatacağım bugün videoda. Ve şimdi devam edelim. Neyle devam ediyoruz? Hisselerle. Altınay günün yıldızı, şüphesiz yıldızı. Yani sarı kutu direncini çok hızlı açtı. Güzel oldu. Yani burada oyalandık, oyalandık. 73-70 destekledik. Burada iki kere trade fırsatı verdi. Sonra tak yukarı kırdı, geçti.
Sarı kutu artık bizim için çok önemli bir destek. Sarı kutu üzerinde kaldıkça da 97.25'lere bir atak bekleyeceğiz. Altınay tarafında arkadaşlar görüntünün pozitife döndüğünü söyleyebilirim. 73.70'i değerlendiren arkadaşları da buradan tebrik ederim. Uzunca bir süre bu bölgenin öneminden bahsettik. Çok da güzel bir tepki aldık yukarı yönlü. Dediğim gibi sarı kutu destek, ilk hedef 97.25 şeklinde Altınay'ı takip edebiliriz. Mia Teknoloji de mükemmel bir tepki aldı. Order block üzerinde kapatamadık yine. Bakın çizdiğimiz yuvarlaktan mükemmel bir tepki. Harika bir tepki. Artık order block üzeri kapanış bekliyoruz ki bu kalan iki günde bence bu biraz olabilir gibi. 62.75 üzeri kapanış lazım arkadaşlar. Bu kalan iki gündeki hedefimiz tamamen bu. Bunu yapınca şu düşeni de kırmış olacağız yüksek ihtimalle bakın. Şurası da kırılırsa zaten yine çifte bir pozitiflik göreceğiz. Mia Teknoloji tarafında dediğim gibi görüntü burada da pozitife evrilmeye çok çok yakın. Alves güzel gidiyor. Bugün ekstra olarak farklı birkaç hisse de aldım videoya. Yani normalde de bakıyoruz ama her gün almadığım işte Alves, Odin, Türk Traktör gibi hisseleri. Alves'te sarı kutu geçildi. Sarı kutu geçildikten sonra karşı sarı kutuya bir atak beklediğimi söylemiştim. Nitekim hızlı da geçtik belli bir noktaya kadar. Peyderpey gidecektir. Mesela Odin burada çok hızlı gitti. Alves de onun kadar hızlı gidebilir mi bilmiyorum. Ama kırılım sonrası da sarı kutu aşımı, sarı kutu aşımı sonrasında karşı sarı kutuya kadar bir atak beklentimiz burada da var sevgili dostlar. Sarı kutu aşıldıktan sonra da önümüz zaten açık olacak. Orayı destek yapmayı başarabilirsek. Alves'in de pozitif gözüktüğünü söyleyebilirim. Yanlarda zaten ciddi hazırlıklar var ralliye dair. Yeo Teknoloji'de bugün güzel bir hareket geldi. 2 gündür Yeo hareket yapıyor yani gerçekten. Bu haftalık %8'lik bir yükseliş geldi son 2 günde. Yarınki mücadelemiz, hatta cuma günkü de mücadelemiz bakın bu yeşil çizgiyle olacak. Bugün buradan ürettik. 212 TL. 212 TL üzeri kapanışlarda ben Yeo'nun artık döndüğünü söyleyeceğim arkadaşlar. Umarım yarın bize bunu verir Yeo Teknoloji ve artık o sancılı günlerini geride bırakmış olur diyelim. Yunsa 82.30 yine videoya aldığım hisselerden birisi Yunsa. Yunsa da şu bölge 85.60 arkadaşlar buranın direnci. 85.90 pardon 83.90 buranın direnci. 83.90 üzeri kapanışların çok değerli olacağını ve buradaki özellikle 86'lardan sonraki likidite boşluğunun dolarak 94'lere doğru bir atak olacağını umuyorum, düşünüyorum. O yüzden burası bence önemli bir direnç noktası. MA200'de geçildi. Hisse yukarı yönlü zorlamalara da başladı. Bu bölge geçilirse kırmızı kutuya kadar bir atak görebiliriz Yunsa tarafında sevgili dostlar.
Devam ediyorum. Yunsa'yı da bir güncellemiş olduk uzun bir süre sonra. Hektaş Sasa'yı da aldım bugün video. Biraz farklı videolara bakalım dedim. Şimdi Hektaş'ta haftalık grafik önemli. Şu grafik. Bakın 13.04 üzeri kapanışlarda yavaş yavaş bir pozitif sinyal gelir. 14.54'ün de üzerine attığı zaman ki o zaman zaten düşen de kırılmış olacak çok yüksek ihtimalle. Hektaş dönüş ışığı yakar net olarak diyebiliriz. O yüzden bu iki gün önemli. İki günde ciddi alımlar gelir ve 14.50 kırılırsa Hektaş için gerçekten çok pozitif konuşmalar yapabiliriz. Sarı kutuya kadar hızlı bir atak görebiliriz arkadaşlar. Ama yok 13.04 üzerinde kalırsa sınırlı pozitif, dikkat ederek pozitif bakmamız lazım. Onun da altında kalırsa zaten negatif görüntüsü devam edecektir Hektaş'ın. Biraz kıpırdanma var, bir bakalım dedim. Yine yarın ve cuma günkü durumlarına göre konuşuruz arkadaşlar. Devam edelim. BİM. İşte benim favori şirketlerimden birisi BİM. Bayılıyorum BİM'e. Yani bakın arkadaşlar, her formasyon, her çizim mi çalışır? Hepsi çalışıyor Allah'a şükür. 582'yi de geçtik. Bugün günün en tepesine yakın 596 TL'de nefis bir kapanış geldi. BİM'den artı 2'ye yakın bir kapanış geldi. 609 yakındaki direnci, fakat bu iki günün BİM açısından ben iyi geçmesini bekliyorum şahsen. O yüzden 609 da geçilebilir. Yani ben 609 direncini şöyle çizmiştim. Bakın beraber de bakalım. Şöyle bir beklentim var. Ben burada 654'ün daha ciddi bir hedef olduğunu düşünüyorum. O zaman da söylemiştim. Ama iki günde 650'ye gidebilir mi? Tabii onu kestiremiyorum o kadarını. 609'a bence mutlaka temas edecektir. Gidişata göre bakacağız artık. Zaten önümüzdeki hafta veya orta vadede ben yıl sonuna kadar BİM'den 750 beklediğimi bayağıdır söylüyorum. Çarpı 2'lere de geçtik zaten. BİM'i severiz arkadaşlar. BİM candır. Ve bir diğer benim canım ciğerim olan Petkim müthiş bir trend verdi bize. BIST 30'daki son trendlerin birçoğunu yakaladığımızı düşünüyorum. Emlak Konut, Oyak, Çimento, Petkim, Ereğli, Pegasus, gerçekten çok güzel trendler yakaladık. İnşallah devam edecek. 24.38 üzeri kapanış artık kalan iki günde Petkim'den bir 26 TL teması bekliyorum arkadaşlar. 26 TL tekte geçilemeyebilir. Orada birazcık zorlanma, birazcık dinlenme görebiliriz açıkçası. Ana hedefinin 30 TL olduğunu düşünüyorum ben ama dediğim gibi 26 TL'de birazcık hani oyalanma, dinlenme ne derseniz adına görebiliriz. Çünkü son zirve, hatta tüm zamanların zirvesi. O yüzden mutlaka orada bir ayılar son olarak orayı tutmak isteyeceklerdir.
Forte çok iyi attı yukarı bugün. 56-60'lara kadar gittik. Ama maalesef ki kapanışı yapamadık arkadaşlar. Forte tarafında kırılım geldi. 53.45'in üzerindeyiz. Ben Forte'den dün sert atak beklediğimi söylemiştim. Bugün 56-60'lara kadar gittik. Benim beklentim devam ediyor. Ben kırmızı kutuya kadar sert bir Forte hata bekliyorum arkadaşlar. İyi mumlar da vermesini bekliyorum. Dünkü iğne yarın veya cuma günü dolabilir. 56, 57, 58'lere hareketler bekliyorum kısa vadede. Bu senaryo ne zaman iptal olur? 53.45 altı kapanış alırsak iptal olur. Onun haricinde Forte'den bir beklentim olduğunu söyleyebilirim. Kırmızı kutu geçilirse de artık Forte'de de yavaş yavaş dönüşten bahsetmeye başlarız arkadaşlar. Türk Hava Yolları 309 TL. Yani inanamıyorum gerçekten. Bir türlü kıramadı arkadaş. Yani her günde temas ediyoruz. Bakın her gün temasımız var. Kıramıyoruz. 311 kırılımı bekliyoruz. Düşen trend kırılımı 309'lara kadar geriledi ama biz şuradaki yataylığı da geçmek istiyoruz. Bunun da son iki günde olacağını düşünüyorum bu arada. Biz Cuma'yı ya da yarını veya Cuma'yı kapatırken abi kırdık işte diyeceğimizi düşünüyorum. Türk Hava Yolları tarafında 400'leri beklentim devam ediyor. Çok çok ucuz kaldığını düşünüyorum ve yine günün benim açımdan yıldızlarından birisi Turkcell. Çünkü bu dönüşü bekliyordum. Nihayet o iğneyi attı. Yeniden toparlayıp 109 üzerinde kapattı. Bugün iyi bir likidite aldığını düşünüyorum. Yarın ve Cuma günü yukarı hareket bekliyorum. 115-116'ların üzerine atıp 130 TL hareketini başlatacaktır bence. Nihai hedeflerinden birisi 130 TL. Turkcell'i zaten 59 TL'den beri çok yakın takip ediyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi şu kırılımdan beri bakın. Ve 132 TL'de de çarpı 2'nin üzerinde bir kazanç elde etmiş olacağız zaten Turkcell'de. 109 TL güzel bir desteğimiz. Bu kalan iki günde Moody's'in raporunun ben Turkcell'e de yarayacağını düşündüğüm için yukarı hareket beklentim var Turkcell tarafında. Astor'un sıkışması devam ediyor. Bu da her gün direnci zorluyor. Ya bu arada kısa vadede Astor'dan çok beklentim yok. Daha doğrusu hani bu yaşananlardan ötürü güven kaybı olduğunu söylemiştim ama takaslarda Astor'a ciddi bir yabancı ilgisi var. Zaten 90'lardaki Astor'un çok ucuz olduğunu söylemiştim. Aynı fikirdeyim. Yani o ikisinin ayrımını yapamayan arkadaşlar var ama ben ona bir şey diyemem yani şimdi. Patronu güvenmemekle 90 TL'deki Astor'un orta uzun vadede ucuz olduğunu söylemek çok farklı şeyler. Hala öyle düşünüyorum. 90 liraya Astor olmayacağını düşünüyorum. Ciddi yabancı ilgisi var. Yani önümüzdeki dönemde yani 1-3 aylık 1-3 ay olarak böyle bir orta vade diyebiliriz yani. Dönemde ciddi bir Astor hareketi görülebilir mi? Merak ediyorum çünkü dediğim gibi yani son zamanlarda takaslarda çok büyük bir Astor alımı görüyoruz. Bakalım nasıl olacak? Kanalın içerisine girmesi burada tabii önemli. 95 TL üzeri, özür diliyorum. 94 95, evet 95 TL üzeri kapanış bekliyoruz arkadaşlar Astor tarafında. Tukaş 8.26. Tukaş bugün çok güzel hareket yaptı. İyi de gitti 8.45'lere kadar ama çok geri geldi. Özellikle kapanışta çok geri geldi. Ama görünümde hiçbir problem yok yani. Ben 8.78, 80 ve hatta 9.14 bandına kadar hareket bekliyorum Tukaş'tan arkadaşlar. O yüzden takibim devam ediyor. Güzel bir trend var burada. Güzel bir trend yakaladığımızı düşünüyorum. O yüzden Tukaş'ta da acele etmeden takibi öneriyorum. Çok acele etmemek lazım. Çok hızlı davranmamaya çalışmak lazım. Olabildiğince trendlere tutunmak lazım. Tutunmak lazım mümkün mertebe. Tukaş'ta da görüntü pozitif diyebilirim arkadaşlar. Tüpraş zorluyor bu aralar. Yeşil çizgiye değmedik. 162 TL'ye değseydik güzel bir tepki alabilirdik ama bugün de aşağıda biraz iğne bıraktık. Kapanışa doğru alımlar geldi. Yarın belki bir yeşil mumla bir dönüş emareleri verebiliriz. 174'ün kırılması lazım. Kırmızı kutuda hala bence ciddi alıcının bulunduğu bir bölge arkadaşlar. Önemsiyorum kırmızı kutuyu. Sasa bu hafta karar verecek demiştik. Sasa hala olabildiğince en sıkışık alanda kalmaya devam ediyor. Hiç oynamıyor. 0'a 0 devam ediyor. Yukarıda 45-20, aşağıda 44-30, 42-30 arkadaşlar. Sasa tarafında kırılım için söyleyeceğimiz seviyeler. Hafta kapanışında yine Sasa'ya bakacağız zaten. 0'a 0 mı kapatıp sonraki haftaya mı bırakacak yoksa bir karar verecek mi? Merak ediyoruz Sasa'nın durumunu. Smart Güneş'e dolar bazlı bakalım. Çünkü çok önemli bir desteğe geldi yine. Yani Smart Güneş 1.47 baba desteğinde artık tepki alması lazım yani. Yeotek'te, Smart Güneş'te buralarda çok düştüler yani. Buralarda olmaması gereken hisseler. Uzun vadeli zaten hiçbir enerji buralarda kalacağını ben düşünmüyorum. Ama Smart ve Yeo'dan kısa vadeli de artık bir şeyler yapmaları gerektiğini düşünüyorum. O bilançolara nazaran Sayas da yine aynı şekilde, Astor da yine aynı şekilde yapmaları gerekiyordu. İşte patron, manipülasyon, onlar bunlar derken birçoğu yerinde saydılar. Sonrasında Çin olayı, Trump olayı derken yani gerçekten enerjilere yatırım yapanlar için şanssız da bir süreç oldu arka arkaya. Globalde sıkıntılar yaşandı gerçekten. Umarım parça parça ayrışmalarla, hisse bazlı ayrışmalarla bu ölü toprağı üzerlerinden atılacaktır. Smart Güneş'e 1.47'yi kaybetmezsek güzel olur arkadaşlar. Önemli bir seviye olduğunu düşünüyorum. Altına bir iğne atıp dönsek şuradaki gibi daha güçlü bir iğne de olabilir. Sağlam bir likidite temizlense belki yukarı yönlü dönüş görebiliriz.
Pegasus'ta devam. Kırmızı mumların hiçbir önemi yok yani böylesi kırmızı mumların arkadaşlar. Tertemiz 243 kırıldı. Yola devam ediyoruz. Hedef 313. Ya canım Pegasus ya. Vallahi 3-5 tanesi olmasa bu sene gerçekten aç kalırdık yani. Öyle kötü bir seneydi. Ama artık düzeleceğiz inşallah. Kozal şimdi 23.60'lara kadar bir atak yaptı. Sonra bir satış yedi. MA200'ü kırmıştı. Oradan bir retest alabilir. Ben 22.47 altını göreceğimizi düşünmüyorum. Görürsek zaten hoş olmaz. 22.47'den bir dönüş alırsak 25'lere kadar hareketin devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Görüntüde bir bozulma yok şu an için. Ama 22.47 önemli yani. Orayı takip etmemiz gerekiyor. Türk Traktör'ün görüntüsü çok kötü açıkçası. Yani neden kötü? Şu yüzden kötü. Zaten market yapısı uzunca bir süre önce aşağı yönlü kırılmış ve değişmiş. Şuna şöyle bakalım. Böyle çizmiştim bunun grafiğini. Yükselen trend aşağı kırıldı. Şurada bakın ki o zamanlar bundan bahsetmiştim. Daha sonra geldi, düşüş onayını aldı. Hem 969.5'tan hem yükselen trendten, yani şurada şu kırmızı mum sonrası koşa koşa kaçmak gerekiyormuş arkadaşlar. Bakın oradan sonra büyük bir boşaltma geldi gerçekten ve sert bir düşüş gördük. Türk Traktör tarafında desteklerini hiçbir de tutmadı yani gerçekten. Sarı kutu önemli bir destek noktası. Fiyat bu bölgelerde kendine alıcı bulabilir diye düşünüyorum. Onun haricinde 858 ve 896 da dirençler. Yani en azından 858'in mutlaka kazanılması lazım. Kısa vadede olsa pozitifliğe geçmek için. Onun haricinde görüntü negatif arkadaşlar Türk Traktör tarafında. Tofaş yani bugün öyle bir kıyıda kapattı ki. Bir saniye. Ah, kıyıda kapatamamış. Vallahi aşağı kırmış Tofaş. Tofaş böyle miydi ya? Evet vallahi böyle, doğru. Abi Tofaş aşağı kırmış. Üzücü. Ben sen kıyıda kapattı diye düşündüm. Öyle hatırladım yani. Her türlü kırılmış aşağı gibi gözüküyor. Görüntü çok negatif. Ya burada tabii Çinli firma BYD'nin Manisa'ya fabrika açıyor olması Tofaş'ı biraz etkiledi. Bir de Koç Holding'in üzerinde, yani Koç gruplarının üzerinde de bir baskı vardı. Tofaş bundan çok etkilendi ikisi beraber birleşince. 347 bandından sert bir satış yedik. Yani görüntü kötü. 292 bandı tutamazsa düşüş 265-70 bandına kadar, hatta MA200'lere kadar yani derinleşebilir. O yüzden 292 önemli ama ben negatif tarafa geçtim. Onu söyleyebilirim. Bu yükselen trend kırıldığı için negatif tarafa geçtim. Ne zaman ki 304-305'in üzerine atarız, o zaman yeniden Tofaş için pozitiflikten bahsedebiliriz. Bence dikkat edilmeli ama tavsiye içermez tabii ki.
Odin sert bir kırmızı mum yedi. Nereden yedi? Son zirveden yedi. Olağan bir yerden yedi. Burada ne demiştik her zaman? Kırmızı kutuya kadar beklediğimiz atak geldi. Önemli olan nokta burada şu. Kırmızı kutu fiyatı tutabilecek mi? Destek olarak buranın bizi tutması lazım. 77.30'un altında kapanış görmeden tekrar yukarı yönlü dönüp yeni bir zirve yapmamız lazım arkadaşlar. Odin'de kırmızı kutunun ben destek olarak çalışmasını bekliyorum. Bizim için kritik nokta tamamen bu sevgili dostlar. Kırmızı kutu tuttuğu sürece de bir olumsuzluk yok bence. Toparlanıp dinlenip yoluna devam edecektir diye ümit ediyorum. Yorumların bir tavsiye içermediğini unutmayın lütfen. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Videoya yorum atarak, beğeni atarak da destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yarın görüşmek dileğiyle.